Merhabalar, ben Tür-mak Yapı'dan İç Mimar Ece. Bugün sizinle örnek dairelerde bile kullanılan ve çokça tercih edilen hamam konseptinden bahsedeceğim. Hamam konsepti modernize edilmiş şekilde de tasarlanabilir, klasik şekilde de tasarlanabilir. İki teşhirden de bahsedeceğim aslında. Arkamdaki teşhir biraz daha bizim modernize ettiğimiz teşhirlerden bir tanesi. Biz burada kontrast renkler tercih ettik. Siyah ve beyazın uyumunu kullandık aslında. Mermerlerimiz doğal mermerdir. Teşhirlerinize ve konseptlerinize göre değişiklik gösterebilir tabii ki renk ve şekil olarak. Kurnalarımızın da renk çeşitliliği var. Biz burada bu renge ve konsepte uygun olsun diye bu tarz bir şey tercih ettik. Arkamızdaki ürün 40'a 120 dekoratif bir ürün, Seranit'in bir ürünü. Yüzeyi biraz daha mat saten bir dokusu var aslında. Yanındaki ürün 60'a 120 bir ürün. Biz buradaki mermerle arasındaki yerleri ayırdığımız için farklı ebatlar kullanabildik. İsterseniz hemen diğer yaptığımız teşhirlerden bir tanesi biraz daha klasiğe yakın sevenler için bir teşhir göstereceğim. Buradaki ürün ahşap görünümlü bir seramikle yapılmış bir ürün. Ahşap görünümlü seramik mekanlara biraz daha sıcaklık katıyor. Yani mermer kullandığınız zaman biz içerisindeki damarlardan yola çıkarak bu tarz, bu renk bir ürün kullandık. Siz de duşakabinlerinizin içerisine tekne kullanmadan veya oturma alanlarınıza bu şekilde kullanabilirsiniz. Kurnamız yine diğerininkiyle aynı aslında. Benzer tarzlar. Biz burada kesim yaptırdık. Yani ürünün kendi dekoratif ürünü beğenmezseniz kesim yaptırarak veya ürünü oynayarak da bu tarz bir farklılık yaratabilirsiniz. Ürünün kendi ürünü 40'a 120 bir ürün, Seranit'in bir ürünü yine. Beyaz bir ürün, ferah sevenler için tabii ki burası da. Kurnanın rengini de bu tarzda bir ürün kullandık. Teşhirimize uyumlu olsun istedik. Banyo ve diğer dekorasyon ürünlerimizi görmek için Tür-mak mağazalarımıza gelebilirsiniz. Gelemiyorsanız da internet sitemizden veya Instagram adreslerimizden de bakabilirsiniz. Mutlu günler dilerim.